Bir tane hayatımız var. Eğer gerçekten bir hayaliniz varsa, buna inanıyorsanız bunun için mücadele edin. Sonunda şunu demeyin. Bakın bunu çoğu kişiden duyuyorum. Ya ben bunu yapacaktım da olmadı. Başkası yaptı. İşte ben bunu düşündüm de kaldı öyle. Düşünüp kalmayın arkadaşlar. Geçin. Harekete geçin. Sonradan işte siz düşünüp oluyorsunuz. Başkaları yapmış oluyor. Yani bunu söylemenin bir durumu yok. Keşke kelimesini kullanıyorsan bitti. O yüzden hayatımızda keşkeler değil, iyikiler olsun. Her zaman iyi ki diyelim. Bir tane hayatımız var. Eğer gerçekten bir hayaliniz varsa, buna inanıyorsanız bunun için mücadele edin. Sonunda şunu demeyin. Bakın bunu çoğu kişiden duyuyorum. Ya ben bunu yapacaktım da olmadı. Başkası yaptı. İşte ben bunu düşündüm de kaldı öyle. Düşünüp kalmayın arkadaşlar. Geçin. Harekete geçin. Sonradan işte siz düşünüp oluyorsunuz. Başkaları yapmış oluyor. Yani bunu söylemenin bir durumu yok. Keşke kelimesini kullanıyorsan bitti. O yüzden hayatımızda keşkeler değil, iyikiler olsun. Her zaman iyi ki diyelim.